Yeni vlogdan herkese merhaba. Neredeyim? Lavanta bahçesindeyim. Ee, yeni çıkmış bu festival varmış. Lavanta festivali. Hiç görmedim. Yengem de dedi, abimin eşi, haydi gidelim. Hiç olmazsa siz gör. Yılda bir kez oluyor dedi. Geçen sene denk gelmedim. Ama süper kokuyor.
Ay çok güzel kokuyormuş ya.
Kalabalık, şurada at biniyorlar. Ee, hazırlandık. <laughs> Geldik, taktık takıştırdık.
Çok güzel kokuyor.
Evet, şimdi gidelim bakalım şuralarda neler var. İlk defa geldim. E, size göstermeden olur mu? Olmaz. Haydi sizinle beraber biz de gezelim.
Rüzgarda güzel kokuyor.
Evet, çok rüzgar var. Akşama da bir yere davetliyim. Saçlarımı yaptırdım. Önemli bir yere. Ama burada bozulacak gibi.
Bir daha yaptırırsın.
Bir daha yaptırım. Şöyle maşa geçtiririm. Evet, yardımcım ekipman geldi. <laughs> Ertuğ'u tanıyorsunuz. Evet. Gezdim tozdum <laughs> lavanta bahçesini. Vallahi. Nasıl? İyi mi?
Güzel. Sen şunu dur bak <laughs> yapabilirim de.
Değişik bir şey. <laughs> Hadi bakalım.
Ay çok güzel oldu.
<laughs> Güneş de tam karşımda.
Zaten güzeldin.
Akşam suları karanlık çıkıyor bu öbür türlü.
Dön biraz böyle hayatım. Tamam.
Şimdi Ertuğ Bey <laughs> şeye binecekmiş atlara. Şurada atlar var.
Silahlı bekliyor.
Hemen size göstereyim. Şurada. Hadi bakalım gidelim. Atların olduğu yere geldik. Şimdi Ertuğ binecek. Biz de göreceğiz. Biniyorlar burada. Ben binemem. Yok, ben korkarım. Ben hayatta yapamam. Şuna bak, ne kadar kocaman. Atları ilk defa yakından görüyorum. Yani o derece ilk defa maşallah. Çok da güzel. Dört, dört tane var.
Burayı belediye mi ekiyor?
Belediye ekiyormuş burayı işte. Her sene çıkarıyormuş. Her sene böyle festival yapıyormuş. Güzel ama. Güzel bir şey. Etkinlik ya. Pazar günleri üç dört gün mü sürüyor? Ne kadar sürüyor bilmiyorum. Geçen gördüm ben. dört gün mü sürmüş? Bir hafta mı sürüyor dedi. Ha ne güzel.
Olabilir.
Herkes bir pazar günü işte aktiviteye geliyor buralara.
Güzel güzel.
İlk olduğu zaman <laughs> ilk olduğu zaman sen de mi bineceksin?
Ben de mi bilsem? Binebilir miyim acaba?
Binme, boş ver ya.
Ben cesaret edemiyorum. Sen cesaret ediyorsan bin.
Cesaretim var da.
Benim de ben binemem. Ya ben zaten binemem.
Ben nasıl çıkacağım üstüne?
Yani çıkamaz. Çıkamayız. At aşağıya.
Maşallah yaşını ya.
Evet.
En çok sevdiğim hayvan köpek, at ve kedi.
Bak orada da çay içme şeyleri de var.
Alp de bu beyazı bekliyor.
Evet, Alp bunu beyazı bekliyor. Bu, şimdi buna binecek.
Maşallah.
Binebilsem vallahi bineceğim ama binemem. Abim olsa,
Arkadaki küçük herhalde.
abim olsa aktarır beni de, bindirir de.
Biner.
Şimdi kimse şey, şu küçük, şu en büyüğü bu herhalde. <laughs> Çok istiyordu onu. Ben de buradan fotoğraf çekeyim ona. Alp'te nasıl, iyi mi?
Fotoğraf çekiyor mu hala?
Çekiyorum. Bana bak. Tamam. İkinci günden herkese merhaba. Tarlaya geldik. Rüzgar çok. Dün gözüm alerji oldu. Güneş gözlüğü takıyorum artık. Akmaya başladıydı bu gözüm. Şimdi şurada tarlada biraz işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Hem de burada gün geçirelim dedik. Evde sıkıldık. Birkaç gündür evdeydik.
Şila'yı gördünüz mü? Kocaman olmuş Şila.
Bu köpeği hatırladınız mı?
Onun bir adı var. Şila.
Şila. <laughs> Bu en son geldiğimizde bir ay önce küçücüktü burada. Şey yapın.
Şila.
Şimdi büyümüş.
Korkma, bağlı.
Artık bağla, bağlayaraktan duruyor çünkü kaçıyor.
Şila.
Büyüdüğü için.
Şimdi buraya geldiğimizde Şila'yı göstermiştik ya.
Evet.
Kulağını nereden kestiniz demişler, tamam mı?
Heh.
Şila kaybolmuştu.
Evet.
Bulan kişi de Şila'nın kulağını kesmiş.
Aynen. Bu küçücüktü.
Yani biz kesmedik.
Yeni geldi. Buraya kaybolmuş.
Biz kesmedik yani.
Kulağını kesmezse daha zayıf duyar.
Biz kesmedik yani. Evet.
Kulağını kesmişler. Tekrar biz on gün sonra bulduk.
Bir de kısa
O evet.
Ama işten geçmişti.
Bulan kişiler kulağını kesmiş. Şimdi tarlada biraz işimiz var. Oraya gideceğiz. Annem gitti abimle beraber.
Şalvarımı giydim. Terliklerime bakma.
Şalvarlı gelin.
Terliklerimi burada kaybettim. Annemin terliklerini giydim. Terlik alacağım.
Geldi nerede?
O kaybolmuş biri. Ne olduysa.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Tarladan <laughs> doğal mahsul.
Do- doğal mahsul. Gübresiz. Al. Davadır da toplamadım.
Tamam. Ay ne güzel valla.
Al aslından açtım.
Heh. Hepsini mi alayım?
Al. Eteğini koyuyor.
Ah. Tamam.
Yere koysan ne olur toprağa?
Ha oraya koy, geçerken alırsın.
Aynen.
Ah, şurada dursun. Şimdi ne olduysa bakacağız, toplayacağız.
Bunlar kabak herhalde değil mi?
Sal Bunlar kabak.
Kabak.
Kabaklar da olmuş. Çapamızı aldık. Geldik bakalım. Mahsullere bakacağız. Toplayacağız. Kazılacak yeri kazacağız.
Annem bayağı bir şey ekmiş.
Evet bayağı bir. Burası böyle ikilik işte taşları kadar. Marulu var. Salatalığı var. Kabak var. Başka ne var? Fasulye var mı?
Bunlar ne ağacıydı? Kayısı mı?
Anne bunlar ne ağacı?
Ee, erik, mor erik.
Erik.
Erikmiş, mor erikmiş. Elma mı o?
Annem yerine yapıyor.
Yer yapıyor. Oturmamız için. <laughs> Oturmamız için yer yapıyor.
Niye koca sana taş yaptık lan?
Kocaman taş getiren bakalım. Nereden gideceğiz? Kocaman taşı. Aha.
Üst tarafına koy, üst tarafına.
Bu tarafı mı koyacağız?
Hı.
Biraz da.
Ha oturun buralara.
Allah.
Taşlarda durmayın yuvarlak yuvarlak.
Aha. Ha. Bu tarafta. Yere baka baka git.
Ondan niye sen de toplanmış çocuk burayı niye?
Hacım bu tarafa. Tam burada bak. İleri biraz.
Bunları böyle bulamaz.
Önünde değil mi oğlum?
Bulamaz bunu. Bak böyle meydanda olsa dikili gene de bulamazsın.
Oğlum bu taraflarda işte. Arkana bak.
Ben bulur gelirim.
Ben seni bulamam. Ha bulduk bak. Meydandamış bak, görüyor musun?
Buldu.
Bak meydandayken meydanda.
Getir.
Yıka da gel çeşmede. Koy oraya üstüne naylonu. Hey. Hele kopmaz var, hacacık var. Nerede var kelek? Baban bostanlarından. Baban bostanlarından kopar mı? İşte. Fatih buralara ekmiş.
Ah, burada uyuyacaksın kız.
Diyordum burayı, orası çok eski Ayşe.
Aynen. Burası iyi.
Ben size ondan karton getir dedim burayı.
İyi oldu. Ağacın dibi.
Ha ben çapa kazarken o ağaçtan o ağaca gidene kadar bir kazıyım oturayım gölge.
Hı.
Nereye koyayım?
Ha şuraya koy.
Aha koy şuraya bak.
Ben nereye oturacağım?
Sen nereye mi oturacaksın?
Aytu. Ben orada bir tabure var, oraya gelsene ben ondan.
Oturamazsın ha.
Oturamam. O şey var ya, hasır gibi olan.
Sandalye.
Heh.
Sandalye getireceğim şimdi. Ben de düşündüm onu da. Ay dedim, oradan oraya gezdirmeyeyim bunu yandım. Kocaman ne yiyeceğim ben?
Doğal, organik.
Allah. Bak çocuk gibi kokuyor işte. Salatalık gibi kokuyor bak.
Herhalde.
<laughs> İşte. Ay gözüm bakıyor.
Yere ne yapıyorsun? Otur, otur bacaklarını uzat. Yüzün cacık gibi ağzın.
Ha.
Çok eski.
Biraz bak.
Bak. Şimdi kalktın mı? Şu karıkla şu karı bostandan dibinde götür ortadan şöyle, şöyle kalktır.
Adamcı ben.
Boş boşuna akmış sular. Sulanınca ne güzel olmuş. Hiç karıkta görünmedi geçen geldiğimde bak.
Ha.
Üç dört gün içinde bak olmuş bak.
Şimdi yaparız.
Eline bir çomak alın böyle kaktır kaktırıyor.
Yaparsın. Oh.
Yiyorum.
Değil mi?
Sana kutunun salatalık kutusunun dünkü adının bir tanesi bitmiş.
Nasıl? Ne aldım?
Çocuk aldın ya.
Evet, sandalye getirdim de iyi oldu bak.
Hmm.
Hey yok.
Papaz gibi oturdu.
Ne gibi oturdum?
Papaz.
Papaz mı?
Ha. Papaz da var ya.
Papaz böyle mi oturuyormuş?
Ekşi işte lan.
<laughs>
Dedim lafları işte. Adamın lafları.
Sen benim eve bakarsan.
Mikrofon yok.
Ay.
Herkes sana alışır canım. Herkes seni böyle seviyor.
<laughs>
Hı.
Mikrofon nerede?
E baban kafanı üstünde. Ellem ama.
Aha.
Dur şurada.
Görmüyorum ki.
Şunları da çektin mi?
Çektim hani senin meşhur kirazlarını, salatalıklarını.
Gösterdim. Şurada ama çok ekşi be.
E, ki, vişne bu.
Vişne mi bu?
Kiraz değil bu,
He,
He,
vişne.
vişneymiş.
vişne.
Kocaman olduğuna bakma sen lan.
Kocaman olunca
Bak benim burada kabağım da var.
Ben kiraz sandım.
Hı hı, vişne lan.
ben de kiraz sandım.
Vişne gibi o.
Yok, hepsini erik ekmişler. Erik ektiğinizde kayası mayası ekilmemişler.
İşte.
Hepsi de aynı erik. Oldu mu da tatlı oluyor. Biri yeşil, biri e, mor.
Kırmızı, mor.
Ha.
Büyük mü anne bunlar? Büyük mü oluyor?
Bayağı şöyle falan göz gibi oluyor.
Büyük oluyor ya diye görmüyor musun dallarında bu? Şimdi baksan ya.
He, varmış da bak Ayşe.
Hı.
Kafanın üstünde.
Üçlü var.
He, şurada.
Diye karşıda bak nasıl kızarıyor bak.
Orada da var. Çok, daha çok var.
Çok da aşemek rüzgar gibi. Çekti öyle bir rüzgar vardı kına. Bu patır patır döküldü.
Tamam.
Ne diyor?
Şunu aç.
Oh. Hadi. Hoppa.
Aşağı aklın kabağı şu.
<laughs> O mu ekti?
E, esme şeye bak. Hani ya şöyle ufacık oluyor da saplı oluyor.
He.
Süs kabağı oluyor ya.
Süs kabağı.
Onun adı.
Şu topak. Onlardan mı?
Şöyle ufacık oluyor da sarı.
He, biliyorum he.
E,
Al çekirdek versene ya. Ağzım uçtu.
her ağacın dibine etmiş ya da var bak.
Ne ya?
Kabak.
Senin kabak.
Tabii.
Çünkü demeyeceğiz. Artık kalkıyor.
Nereye?
Şimdi şunların bostanlar dibine yapacağız hortumları. Bak şura, şu hortum.
Ben yapmayacağım. Ben yapmayacağım.
Hep beraber yapacağız.
Hep beraber.
Ben yapmayacağım.
Buraya çalışmaya geldik.
Herkes bir gara duracak. Eniştene de öğreteceğiz. Bostanın enişte bilir misin?
Ama ben bu işi bilirim.
Hadi bakalım.
Abi hortumla deliklere şeyin
Ha bak su içecek oldum bak burada var.
Tamam.
fidanların hemen yanına yapıyorsun.
He.
Deliklere.
Aynen. Şu hortumları böyle dibine, bostandan dibine şey yapacağım.
Babaanne. Hiçbir şey açma.
Yaparız.
Hadi bakalım. Allah.
Bak bana elledim, ben kalkamadım şimdi.
Ben de kahve yapıyorum. İşi biterse mi?
Bitiren, işinizi bitiren yorulan bir dinlenme kahvesi olsun.
Ya hak edelim de.
He, hak eder tabii canım. Şimdi yaparsam annem daha iş yapmadım. Bir kahvesi diyecek. <laughs> Gitti vallahi, duramaz. Of. Hadi bakalım. Allah. Anam. Burası tamam. O da tamam. Orası da tamam. Burası da tamam.
Tamam.
Ah. Tamam. Burası da tamam.
Alptu.
Ben de.
Garıktaki. Hadi ben yaparım bırak.
Ben yaparım, bırak dedim.
Hadi gel biz oturalım. Tamam düzgün al onlar.
Ha.
Düzgün düzgün.
Heh, sağlam oldu. Ben şuradan başlayayım. Böyle mi gitsem?
Gözlüğünü niye takmıyorsun güneş var?
Takayım deme. Dur, göremem ki.
Buraya gel, şuradan başla, şuraya, şuraya.
Şuradan başlayayım.
Şuradan. Şuraya benim yanıma gel, şuraya.
Buradan başlayayım.
Toprağı şuraya.
Senin yanına gel.
Ha, Efe yenge.
Ha, başlayayım şuradan.
Bostanların dibine, bana bak.
Ha.
Şu hortumu kurusun bunları böyle sersi katı.
Tamam.
Kaldır kaldır yap, kaldır. Bostanların dibine toprak getir, tamam mı?
Tamam.
Kaldır şu tarafa bu hortumu. Öyle at. Şöyle bak, böyle böyle. Böyle kaldır, böyle atıver.
Tamam.
Kim aldı da ektim. Kimlerin ya bahçe gibi.
Ha.
Öyle aldı da ektim bu.
Ha.
Aferin kız.
<laughs> Biz buraya geri gel- yeni gelmedik. Geri geldik ana. Islak yere daha iyi oluyor.
E ben hep böyle yumuşak kazdım işte.
Ha.
Ben sizden geldi geleli var ya.
Heh.
Hep burayı kazdım.
Az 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 az.
He. Bu iki, iki sefer kazdım ben buraya.
Ha.
Bir bahçeyi üç sefer kazdım.
Şu gene o dolmuş.
E o, oluyor. Ha bak var ya bak bak.
Ha.
Bak. Bir sulanıyor ya bunlar büyüyor bak.
Ha, ha, evet.
Yeniden çıkıyor.
Aynen.
Tekrar tekrar çıkıyor. Ha böyle kartaldım bak şey olmuyor. Kesilmiyor.
Ben dinleniyorum. Ay sıcak geldi. Rüzgar çok. Tam da sıcak ya tarla. Annem şimdi o çalışıyor.
Annem çalışıyor.
Ben o otları çıkaramıyorum. Kuvvetim yetmiyor onlara. Sen biraz dinlen dedi. Kazdığımızı kazdık. Biraz dinlen dedi işte. Oturuyorum şimdi ben. Biraz o da şey yapsın. Kahve yapacağız yukarı çıkıp. Orada.
Vallahi böyle havayı bulamayız ha.
Vallahi bulamayız buz gibi.
Eylül'e kadar kalın gitmeyin diyor.
<laughs> Gitmen diyor. Onu da işte şey yapıyor. Canı sıkılıyor. Tarlaya geliyor mesela.
Sıkılıyor.
Sıkılıyor evde.
Şey yapıyor. E, geliyoruz bak tarlada şey yap, hani çalışıyoruz onunla beraber.
Diyor ki gerçekten de bana soruyorlar mı diyor. Vallahi dedim soruyorlar dedim gerçekten dedim.
Azıcık e, şey e, böyle konuşması yani alışkın olmadığından ne konuşacağını şey yapamıyor.
Evet.
Hani normal konuşuyor ama bazen şey yapıyor yani anlatamayacağım.
Beni de sevdiler mi? Sevmişler dedim.
He.
Annene daha çok çektiler dedim.
Birazcık hani yaşından dolayı mıdır nedir biraz böyle bağırma meyili var. <laughs> Hemen sesini yükseltiveriyor.
Her insanın yapısı farklı.
He, bunun öyle yani alışmış hani yüksek sesle konuşmaya.
Biz alıştık de.
Hani bir de biraz yaşlı olduğu için midir nedir? Biraz kafası götürmüyor. Hemen anlamadığında kızı veriyor.
Evet.
Ben sonra diyor ki ben bağırdım mı diyor.
Unutkan unutkan.
Unutkanlık da var. E ben bağırdım ama bu yaşına göre yine iyi.
Vallahi maşallah var.
Bak gerçekten bak bu yaşına göre o belinin bacaklarının ağrısından
Annen öyle bırakmasın demişler. Video çekerken.
<laughs> yapamıyor.
Ben diyor soruyorlar mı diyor.
Burada.
Vallahi dedim soruyorlar sen dedim. İnanmıyor. Sanki ben şaka söylüyorum.
Ee, hoşuna gidiyor. Anne diyorum video çekeceğiz. Bak diyorum tamam diyor. Hemen kapatıyor böyle önünü kapatıyor. Kıyafetini düzeltiyor. İyi miyim diyor.
Ne yapsın? Tek başına sıkılıyor.
Tek başına.
Çocuklar okuldaydı.
Ha, şimdi yok e, çalışıyor.
Abin işte, Derya işte.
Derya işte. Derya çalışıyor. Abim çalışıyor. E, çok büyük olan a, babasının yanına yardımda. Okul kapandı. Küçük yanında duruyor. O da azıcık yaramaz bizim.
Hem de nasıl?
Çok yaramaz. Aşırı yaramaz. Şimdi gittiler onlar. Tankere su doldurup ağaçların diplerine sulayacaklar. Buradaki ağaçların diplerine. Bizim burada bir şarşar dediğimiz bir yer var. Su var orada. Depo. Depodan e, su tankerine su doldurup buraya getirecekler. Evet, çapamızı yaptık. Damlamalara açtık. Damlıyor. Vişne mi kiraz mı? Vişne galiba. Ağacın altında oturdum. Oh, yoruldum, ellerime bak bak. Ay.
Geçti kiraz.
Evet. Şimdi dinlenme zamanı biraz. Bizden bugünlük bu kadar. Azıcık dinlenip eve gideceğiz artık. Güneş battı, batacak. <laughs> Batınca eve gideceğiz.
İnşallah.
Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayanlar abone olsun.
Tepedekiler büyük bak.
Heh. Ha, ta orada kiraz.
Tepedekiler büyük.
Var var. Bayağı bir üstüne var. A Alp'te diyorum Beşiktaş oynayalım deyip dursun.
Gel verme.
Geldiler.
Önceden tarla ektik mi çanak yapardık bunlara. Yemek yapardık.
Neyle?
Ağaçtan şeylerle ezerdik, yemek yapardık. Yaprakları ezerdik.
Şimdi de yapabilirsin.
Yok canım. Gelmişler. Ekmek almışlar.
Oraya mı gidelim?
Oraya gideceğiz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.